Bir şeylere sahip olmak istiyor ama kimse bir şey vermek istemiyor, farkında mısınız? Yani şöyle şöyle olsa ben de bunu yaparım. İnsanların kullandığı cümle bu. Yani ne demek istiyorum? İşte ben bir para kazansam ben de değişirim. İşte ben bir zengin olsam tabii o zaman mutlu olurum. Yani aslında olmak için bir şeyleri ertelemenin yoludur. İşte bu başarısızlığı garantileyen cümle kalıbıdır. Neden? Çünkü olmak istediğin kişiye aslında hazır olmadığını kendin kabul ediyorsun. Yani ben daha bu kişi olmaya hazır değilim diyorsun. Bu neye benziyor biliyor musun? Elinde bir şişe var ama delikleri var. Diyorsun ki işte bana bir su gelse ben bu şişeyi doldururum. Sonra delikleri kapatırım. Bu mantıklı mı? Mantıklı değil. Önce delikleri kapatırsın, sonra onu suyu doldurursun. Aslında işte başarı da böyledir. O yüzden önce olmak istediğin kişiyi aslında olursun. Ne demek istiyorum? Sonuçlar daha onu getirmeyebilir ama sen kendin o yolculuğa çıkarsın. Çünkü başarı zaten gidilecek bir yer değil ya da ulaşılabilecek bir şey değil. Başarı bir süreç ve bu süreç tamamen seninle başlıyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela sen bir yazar olmak istiyorsun. Önceki videoda da anlatmıştım hatırlıyorsanız. Ernest Hemingway genç yaşlarında yazmaya başlamış. Değil mi? Sen bir yazar olmak istiyorsan önce yazar olursun. Yani yazmaya başlarsın. Kendini ona göre hazırlarsın. Şarkıcı olmak istiyorsan şarkıcı olursun. Önce ona hazırlarsın kendini. Ya da lider olmak istiyorsun. Ne demek bu? İşte ben şunu şunu yapsam o zaman lider gibi davranırım. Hayır, önce lider gibi davranırsın. Önce lider gibi düşünürsün. Liderin, liderlerin sahip olduğu alışkanlıkları kazanırsın. Sonra ancak ona sahip olabilirsin. O yüzden önce olursun. Sonra yaparsın, sonra sahip olursun. Mesela e, şaklaban gibi davranarak kral olamazsın diye bir söz duymuştum. Aslında çok mantıklı. Eğer kral olacaksan kral gibi davranman lazım şimdiden. Şehzadeleri nasıl yetiştirirlermiş? Ta çok küçük yaşlardan beri ileride kral olacak, padişah olacak diye yetiştirirlermiş, değil mi? Ona göre alışkanlıklar kazandırırlarmış. Aynı onun e, sahip olması gereken tutumu çok küçük yaşlardan ona verirlermiş. O yüzden ne olmak istiyorsanız, kim olmak istiyorsanız bunu baştan kazanmak çok önemli. Bu neye benziyor biliyor musun? Ben spora başlayacağım ama önce biraz kilo vereyim. Bu mantıklı mı? Değil. Ya da ateş yakmak isteyen bir insana diyorsun ki işte ben ateş yakacağım ama işte önce bir ateş gelsin bana, ben sonra ona odun atarım. Aslında bunun kadar saçma. Önce başarılı biri olursun. İlk adım budur. Daha sonra gerekli olan eylemleri gerçekleştirirsin. Zaten bunu istikrarlı ve disiplinli bir şekilde bir süre yapıyorsan sonuçlar da sana gelecektir. Düşünmenizi istediğim şey şu. beş sene sonra hedeflediğiniz, hayallerinizde yanıp tutuşan, e, Ödüllere kavuştuğunuz kişi olduğunuzu hayal edin. Nasıl bir insan olursunuz? Çevrenize nasıl davranırsınız? Ne kadar enerjiniz yüksek olur? Ne kadar fazla gülümsersiniz? Ne kadar fazla kendinizi geliştirirsiniz o dönemde istediklerinize sahip olduğunuzda? Peki sonra şunu düşünün. O kişi olduğunuzda yapacağınızı düşündüğünüz şeyleri şimdi neden yapmıyorsunuz? Şimdi neden o kişi olmuyorsunuz? Neden daha disiplinli, neden daha çalışkan, neden daha mutlu değilim diye kendini sorman lazım. İşte olmak istediğin kişiyle şu anki olduğun kişi arasındaki temel fark da budur. Bize hep ne öğretilir? Önce bir kazan da, değil mi? Önce bir başarılı ol da. Hep ailelerimizden de bunu duymuşuzdur. Ben hep bunu duydum yani. Önce bir yap da sonra olursun, sonra değişirsin. Arkadaşlar bu öyle bir şey değil. Bu e, aklıma geldi. Yağmur duasına, işte köylüler yağmur duasına gitmişler. Sadece bir çocuk şemsiyeyle gitmiş. Bu bunun gibidir. Ne demek bu? Sadece o kişi inanmış yağmurun yağacağına. Yani diğerleri inanmamış. İşte biz de böyleyiz aslında. Başarılı olmak istiyoruz ama sadece istiyoruz. Ama kendimizi bu sürece hazırlamıyoruz. İşte bir zengin olsam çok kişiye o zaman yardım ederim. Ya da benim böyle bir evim olsa ben de tabii mutlu olurum. Böyle bir takımım olsa tabii ben de böyle enerjik olurum. İşte başarısızlık tutumu olan insanlar böyle düşünürler. Geçenlerde Twitter'da denk geldim. Çok hoşuma gitti. Onu da buraya ekledim. Böyle kalıplı, böyle kaslı falan bir adamın e, fotoğrafının altına biri yorum yazmış. Sendeki cüsse bende olsa ben dünya ağır siklet şampiyonu olurum. Adam da altına şunu yazmış. E o zaman sen de hafif siklet şampiyonu ol. Yani aslında başarı bunun gibidir. Hep bir şeyleri çok uzakta görürüz ve kendimiz sanki ona ulaştığımızda o zaman değişecekmişiz gibi düşünürüz. Hayır. Başarı zaten mutlu olana, enerjik olana, çalışkan olana, pozitif tutumu olan insana gelir. Yani sen önce olursun, sonra istediğin sonuçlar sana gelir. Fake it until you make it diye bir söz duymuştum yıllar önce. Çok hoşuma gitti. Yapana kadar taklit et. Çok önemli aslında. Ben de birçok kez bunun pratiğini yaptım. Yani şunu demek istiyorum. Eğer mesela pozitif bir insan değilsindir ama pozitifmişsin gibi davranman gerekir. Bu aslında kandırmaktır, evet. Ama kandırmak ne işe yarar biliyor musunuz arkadaşlar? Bilinçaltımızı kandırdığımız zaman veya bilinçaltımızı bir konuya inandırdığımız zaman bu sonuçlara da yansımaya başlayacak. Çünkü bilinçaltı bir şeye inandığında onun için çalışmaya başlar. Bu neden önemli? Çünkü düşüncelerimizin ve kararlarımızın yüzde doksan beşi bilinçaltımızla alakalı. Bakın yüzde doksan beşi. Bilinç düzeyinde sadece yüzde beş etkisi vardır.
Aslında kararlarımızın, düşüncelerimizin, ben böyle düşünüyorum dediğimiz şeylerin hepsi, yani yüzde doksan beşi bilinçaltı. Ve bilinçaltı kandırılabilir. Bu çok önemli. Bilinçaltı yalanla gerçeği ayırt etmiyor arkadaşlar. Sistemin nasıl çalıştığını öğrenmenize gerek yok. Ama sistem böyle çalışıyor. Yalanla gerçeği ayırt etmiyor. Sen onun içine ne koyarsan onu gerçekleştirmek için çalışıyor. Mesela bilinçaltına işte çok başarısız olduğunu ya da yorgun olduğunu söylersen bilinçaltı bunu gerçekleştirmek için çalışmaya başlar. Ama sen bilinçaltına zenginliklerden, bilinçaltına mutluluktan, bilinçaltına enerjiden bahsedersen, bununla kandırırsan ya da ikna edersen o zaman bunu gerçekleştirmek için çalışmaya başlayacaktır. Bu şuna benziyor. Bir boksör ringe çıktığında böyle anlık kararlar alır gibi görünür. Ama aslında belki yüz günlük bir çalışmanın ya da beş yıllık boksörlük tecrübesinin getirdikleriyle o ringde o kararları otomatik olarak alır, değil mi? Ringe çıkmadan önce düşünmez. Ben işte sağdan mı vurayım, soldan mı vurayım ya da karşı taraf vurursa nasıl kaçayım diye bunu önceden düşünerek çıkmaz. Bu ringde o anda olur. E bunu ona yaptıran şey ne? Düşüncesi değil, bilinçaltı. Eğer bir lider olacaksak önce başarı tutumumuz olmalı. Neydi başarı tutumumuz? Önce olmak, yani be, sonra yapmak, eyleme dökmek, sonra sahip olmak. Yani sonuçlar daha sonra arkadaşlar. Önce ben bir kazansam, işte benim böyle bir takımım olsa ya da ben böyle bir lider olsam. Mesela bazı insanlar diyor ki ben bu kadar para kazansam tabii ben de kitap okurum. Arkadaşlar zaten sen şu an kazanmıyorken okumuyorsan kazandıktan sonra hiç okumazsın. O yüzden önce başarıyı hak eden kişi olmuş olmak lazım. Bazı insanlar diyor ki işte hayalimdeki kadını ya da erkeği bulsam çok mutlu bir hayat sürerim. Şunu kaçırıyoruz. Kimi çekmek istiyorsan, neyi çekmek istiyorsan önce ona hazır kişi olman lazım. Senin hayalindeki partnerin zaten yaşamdan mutlu olmayı hayal eden biri ol- olduğu için sen önce o kişi olman lazım. Sen o kişi olmadan zaten o kişiyle karşılaşamazsın. Hayatın kanunu budur. Başarı için de aynı şey geçerlidir. Yani burada da gördüğünüz gibi önce başarıya hazır biri olursunuz. Sonra buna yönelik eylemlerde bulunursunuz. Ondan sonra sahip olursunuz. Ne olacağız? Önce enerjik olacağız. Pozitif olacağız. Mutlu olacağız. Çalışkan, anlayışlı, mütevazi ya da fedakar. Bugün liderleri düşündüğünüzde, başarılı insanları, hayattaki başarılı olmuş insanları düşündüğümüzde bu özelliklere sahiptir. Bunları arttırabilirsiniz. O yüzden bu kişilerden biri olmak için önce bu kişilerin sahip olduğu Özelliklere kendimizi benzetmemiz gerekir. Sonra yaparız. Eyleme dökeriz. Hangi alanda başarılı olmak istiyorsak, spor yapmak, diyet yapmak, tanıtım yapmak, eğitim yapmak, antrenman yapmak, pratik yapmak, neyse işin onu yapmak. Bu ikincidir ve en son sahip olma kısmıdır. Yani insanların hep istediği ama bunun için bedel ödemek istemedikleri noktadır. İstediğin vücuda sahip olmak, istediğin kiloya sahip olmak, istediğin takıma sahip olmak, istediğin kariyere sahip olmak. İşte başarı süreci böyle işler arkadaşlar. Nasıl biri olmak istediğinizi düşünün ve o kişi olmaya karar verin. Emin olun bilinçaltı bunun için yardım edecektir. Bilinçaltı sizin kelamlarınız, düşünceleriniz ve eylemleriniz bilinçaltınızda hepsi bir baskı yaratır. Negatif koyarsanız içine negatif sonuçlar için çalışmaya başlar. Pozitif koyarsanız pozitif sonuçlar için çalışmaya başlar. O yüzden bu videonun sonunda diğer videoya geçmeden düşünmenizi istediğim şey bu. Kim olmak istiyorsunuz? Nasıl biri olmak istiyorsunuz ve şu anda nasıl birisiniz? Bu ikisinin arasındaki fark sizin başarıya olan uzaklığınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.